Merhaba, haftalık piyasa değerlendirmemize hoş geldiniz. Küresel piyasalar, Türkiye ekonomisi, teknoloji, metaller, kriptolar hepsine bakacağız. Amacımız hani yoğun gündemde öne çıkanları size hızlıca sunmak. Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırladığımız bu analize başlıyoruz şimdi.
Evet, oldukça hareketli bir haftaydı yine. Gelin bakalım bu veriler ne anlatıyor, sizin için ne ifade ediyor? Birlikte değerlendirelim.
Küresel gelişmeler diyelim önce. Şimdi ABD ve Avrupa Birliği arasında tarife görüşmeleri var. Perde arkasında Başkan Trump ile von der Leyen arasında hani olumlu sinyaller geldiği söyleniyor. Bu da piyasaları biraz rahatlattı sanki.
Evet, o belirsizlik biraz azaldı gibi.
Hatta ortalama tarife beklentileri %20'lerden %17 18 civarına inmiş. Bu iyi bir haber.
Tabii.
Diğer yandan gözler Fed toplantısında haftaya faiz indirimi bu seferlik beklenmiyor ama Eylül için baskı artıyor piyasada.
Aynen. Bir de şu meşhur tartışma var tabii. Dolar gücünü kaybediyor mu? Merkez bankaları sürekli altın alıyor. Özellikle Rusya yaptırımlarından sonra bu eğilim arttı. Bir de ABD'nin borçları var.
Bakın, bu dolar tartışması aslında yeni değil. Yani 70'lerde de vardı benzer şeyler. Evet, merkez bankaları altına yöneliyor, bu doğru. ABD borçları da endişe verici seviyelerde ama hani doların tahtı hemen yarın sallanacak demek için erken. Şöyle düşünün, ABD'nin teknoloji liderliği en büyük şirketlerin orada olması.
Alternatifi de yok gibi sanki, değil mi? Euro, Yuan, BRICS parası falan hepsi sorunlu.
Aynen öyle. Yani doları hala güçlü kılan faktörler var. Bu uzun soluklu bir süreç, belki 10 yıllar sürecek.